Merhaba arkadaşlar.
Bugün ne yapacağız oğlum? Okuldan öğretmenin vermiş olduğu,
Çam ağacını ekeceğiz.
evet, onun dikimini yapacağız şimdi. Öncelikle toprağımızı doldur bakalım. Birazcık daha. Tamam, şimdi öbürüne doldur. Tamam oğlum, o yeterli. Tam doldu mu birazını çıkar. Çünkü tohumu koyacağız ya içine. Üzerinde yazdığı gibi tohumu bir gün suda beklettik. Getir anneciğim bir tanesini. Al eline. İki tane ama bir tanesini birine koyacağız, bir tanesini birine. Hadi oğlum. Bekle. Koydun mu?
Evet.
Neresinde? Tam ortasına.
Şurasına.
Evet. Öbürüne de aynı şekilde tohumumuzu yerleştirelim. Şimdi üzerlerine biraz daha toprak koyalım. Bir yerden tavuk sesi, bir taraftan inek sesi. Doğal köy ortamı. Hadi annem. Biraz da yeşilin üstüne. Evet, şimdi biraz da su verelim oğlum. Evet. Oldu.
Ağaç nefestir. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.